Evet arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz. Bugün e, stil stil konusunu anlatacağım. Doktora ve yüksek lisans öğrencilerinin en çok işine yarayacağı konulardan bir tanesi bu. Stil oluşturma çok kolaydır. Öncelikle sayfanın üst kısmında yer alan giriş bölümüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada karşımıza bölümler geliyor. Bu bölümlerden birisi stiller kısmıdır. Burada aşağı tarafta görüyorsunuz bir ok işareti var. Ok işaretine tıkla, tıklıyoruz. Ok işaretine tıkladığımız zaman hazır şablonlar karşımıza çıkacak. Ben daha önceden ayarlarını yaptığım için size bir tanesini göstereceğim. Şimdi diyelim ki bizim başlıkları ayarlamamız gerekiyor. Birinci başlık, ikinci başlık, üçüncü başlık. Yani tezinizde kaç tane başlık kullanacaksanız, kaç farklı başlık kullanacaksanız bunları ayrı ayrı değerlendirebilirsiniz ve her birine ayrı değer girip başlığınızın ayarını bu şekilde yapabilirsiniz. Ben bir tanesini göstermek istiyorum. Burada bu bölümleri oluştururken eğer sıfırdan oluşturmak istiyorsanız burada yeni stil oluştur bölümü var. Buraya tıkladığımız zaman karşımıza burası çıkacak. Burada bu biçimler kısmında yazı tipi, paragraf, sekmeler, kenarlık vesaire buradan istediğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. Ya da burada hazır çıkan şablonları ayarlarını isterseniz kendiniz değiştirebilirsiniz. Nasıl değiştirebiliriz? Benim e, şablonlarım hazır olduğu için, benim e, çalışmalarım, daha önceki çalışmalarım olduğu için değiştirmek istediğim ayara buraya, burada gördüğünüz gibi ok işareti var. Ok işaretine tıkladığınız zaman karşınıza bu seçenekler geliyor. Değiştir kısmına tıkladığınız zaman karşımıza burası geldi. Şimdi ben ayarları yapmak istiyorum. Öncelikle yazı tipini ayarlayalım. Ee, yazı tipim bu fontu seçiyorum. Stili kalın olacak. Boyutu on iki ayarladım. Burada karmaşık yazılar bölümü var. Yani Arapça bir bölüm varsa o yazının ayarlarını düzgün, net ve belli bir kalıba sokmak istiyorsanız işte o kısmı da buradan ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben yazı ayarlarını yaptım. Şimdi gelelim paragraf ayarlarına. Buradan da e, tezin sizin fakülte birinci başlığı ya da ikinci başlığı, üçüncü başlığı hangi e, durumda istiyorsa onu burada ayarlıyorsunuz. Eğer sola dayalı istiyorsa sol, ortada istiyorsa orta, sağa dayalı istiyorsa sağa dayalı olarak seçiyorsunuz. Bizim fakülte ortaya dayalı istediği için ben bunu bu şekilde seçtim. Burada asılı Yani ortada olacağı için e, iki satırlık olan başlıklarda aslıyı tercih etmek gerekiyor. İşte aradaki boşluk ayarlarını buradan seçiyorsunuz. Buradan aralardaki boşluğu yapabiliyorsunuz. on iki N iki olabilir, altı N iki olabilir. Satır aralığını buradan tercih ediyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Tamama bastıktan sonra şimdi hangi başlığa hangi değeri vermek istiyorsanız o kısma geliyorsunuz. Şimdi ben birinci başlığı düzeltmek istiyorum. Buraya imleci buraya getirdim. Gidiyorum. Başlık bire tıklıyorum. Gördüğünüz gibi değişimi görüyorsunuz. Ver, girmiş olduğunuz değerleri şimdi uygulama aşamasına geçiyoruz. Şimdi başlıklardan başlayalım. Birinci başlıklarımı ben büyük olmasını istiyorum ve ortada olmasını istiyorum. Ondan dolayı başlık bire bastığım zaman değişimi görüyorsunuz. Diğer büyük başlıkları buluyorum hemen. Diğer başlığı buluyorum hemen. Geliyorum. Uygulama yerine tıkladığım zaman hemen istediğim şekle büründü. Şimdi benim burada hazırlamış olduğum örnekte iki tane büyük başlık olduğu için diğer ikinci, ikinci başlıklara geçeceğim. Hemen ikinci başlıkları buluyorum ve uygulamasını görüyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce değerleri verdiğim için tekrar göstermeye gerek yok. Siz zaten birinci örnekte anlatıldığı gibi uygulamaları yapabilirsiniz. Şimdi gelelim gövde kısmına. Gövde kısmı ben daha önceden ayarlarını yaptığım için istediğim değerleri verdim. Şimdi uygulama aşamasına geliyoruz. Bakın benim tezimde istenen uygulama örnekleri bu şekilde. Bu benim yaptığım stil uygulamasından sonra olan, bu da stil uygulaması olmadan e, yapılan çalışma. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Hazırlamış olduğum video umarım işinize yaramıştır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.